Herkese selamlar. DGR Premium'da nasıl WordPress temasını satın alabilirsiniz, nasıl web sitenizi hazır bir şekilde kurdurabilirsiniz onu anlatacağım. Biraz aşağı kaydırdıktan sonra temel kurulum hizmeti mevcut. Eğer bunu sepetinize eklerseniz buraya geliyorsunuz zaten, sepetinize bu eklendi. Geri gelip aşağı indikten sonra WordPress temalarına buradan göz atabilirsiniz. Burada zaten WordPress temaları mevcut. Dilediğinizi ya buradan arayabilirsiniz. Mesela Porto diye aradım. Enter tuşuna bastım. Porto çok amaçlı tema diye burada çıktı. Buna tıklıyorum. Bunu da istersek canlı demodan demolarını kontrol edebiliriz buradan live preview deyip aşağı inip demolarına bakabiliriz. Burada zaten demoları mevcut. Buradan istediğiniz temayı ya da demoyu istediğinizi seçebilirsiniz. Mesela bu demoyu kurmak istiyorsunuz. Shop Demo 1. Bunu kopyalayın arkadaşlar. Bunu da sepetinize ekleyin. Şimdi sepetinizde iki tane ürün oldu. Kurulum hizmetiyle Porto çok amaçlı tema diye. Şimdi ödeme sayfasına geliyoruz. Burada bilgilerinizi doldurmanızı rica edeceğim. Buradaki bilgilerinizi doldurduktan sonra aşağı inip ek bilgi alanına istediğiniz demoyu WordPress kullanıcı adı ve şifresi, bunları iletmenizi rica ediyoruz. Eğer WordPress kurulu değilse hosting, cPanel, hPanel ya da hangi altyapıyı kullanıyorsanız onu bize iletmenizi rica edeceğim. Bunu ilettikten sonra siparişi onaylayıp satın alma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Hızlı başlangıç için çok iyi. Siparişi de PayTR'la alabilirsiniz. Burada zaten faturanızın adını, soyadını vesaire bir şeylerinizi girmenizi istiyoruz. Bunları girmeniz lazım zaten. Eğer firma adınız varsa isteğe bağlı bir şekilde girebilirsiniz. Ayrıca vergi kimlik numaranıza kesmemizi istiyorsanız, yani bir şirketiniz varsa buraya vergi dairesi vergi kimlik numarasını girdiğiniz zaman oradan da şirketiniz adını da keseriz. KDV'yi düşebilirsiniz. Hizmetin anlatımı bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.